Gelecekteki kameram, oturuyorum bedenimle, her şeyim zenginlik, para lazım, öyle olmuyor, mutluluk lazım. Tabi bunu da becerebilene kaç saat okula gelip gidiyorsun, sonra tabi yazıyorsun. Tekrardan bir daha dene, bir daha dene, hadi bir daha dene sene, sen bir daha dene. Yetmiyor zaten istek mi bu, bir daha bana baksana. Olmuyor bu işler böyle böyle, uğraşacaksın öyle öyle, adam olacaksın adım adım. Hadi tekrardan dene, hadi tekrardan dene. İllegal hayat burada sonlanıyor. Hadi tekrardan dene, hadi tekrardan dene. Böyle mi sonlanıyor hayat? Ve sen ve ben ve yükseliyoruz göklere. En iyisi yine sahnede. Hadi tekrardan dene. Sanki N'Golo Vengolo Kante. Hadi tekrardan dene. Hadi tekrardan dene. Hadi geç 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 ve geç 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 yine. Her şeyi koy bir kenara ve hadi tekrardan yine yine. Anladım bizi böyle böyle. Tabi uzuyorsun kekke kekke. En iyisi yine sahnede. Hadi tekrardan dene. Hadi tekrardan dene. Hadi tekrardan dene. Hadi tekrardan dene. Hadi tekrardan dene.
Haso.